Seçim sürecinde biz tabii partimizle beraber bir ekip olarak çalıştık. Bizim burada milletvekilimiz işte Ali Öztunç'un, il başkanımızın Ünal Ateş Bey'in, işte ilçe başkanı Bayram Kondur Bey'in, ondan sonra bizim yönetim kurulumuzun, belediye meclis üyelerimizin, yani adaylarımızın hepsinin özverili çalışmasıyla bu işlem oldu. Tabii seçim bir kişinin işi değildir. Seçim bir kolektif bir yapının ürünüdür. Bu anlamda arkadaşlarımız da çok özverili çalıştılar. Gerek genç kollarımız, gerek kadın kollarımız hepsi başarılıydı. Hepsi de kendine düşen görevi yaptılar. Ama burada en önemli şey güvendir. Yani Pazarcık size güvendi. Size güvenerek teslim etti. Pazarcık'ı bize teslim ettiler. Ben de inanın onların güvenlerini boşa çıkarmayacağım, başlarını önüne eğdirmeyeceğim. Her zaman gurur duyacağımız bir Pazarcık ile karşı karşıya olacağımızı söyleyebilirim. Pazarcık biraz sabırlı olsun. Ben sorunların hepsini biliyorum ve çözeceğim. Bana da öneri, şikayet ne varsa bildirirlerse ona da memnun olurum. Ben eleştiriden kaçmıyorum. Eleştiriden hiçbir zaman kaçmadım da. Eleştiri yapıcı olduğu müddetçe faydalıdır.